Merhaba. Elçin Sangu aslında müzikle uğraşmak istiyordu ve sanatın herhangi bir dalında yer alması da onun için yeterliydi.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Ancak oyuncu tıp okumayı da çok arzu ettiğini şu sözleri anlattı.
If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Ben aslında müzisyen olmak istiyordum.
I ain't playing, got a weird mind.
Yaşım yetmediği için operaya geçtim.
If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine.
Ama onu da çok seviyorum.
I'ma stay in power for a long time.
Ben sanatın herhangi bir kolunda olsam tamamdı.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
O olmazsa da tıp istiyordum.
Big picture, I'm a straight killer.
O yüzden Fahri Doktor gibi oldum.
Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.